Sevgili boğalar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım sağlık sıhhat yerindedir. Bakalım 1-7 Mayıs'ta sizleri geneli neler bekliyor? Bir kart böyle hop yaptı, fark ettiniz mi? İşaret kartları demek ki size bir şeylerin mesajını net verecek. Zaten herkesin duyması gereken kısım. Asıl bu kısım. Bakalım falınız nasıl? Birazcık dışarı çıkma isteğiniz var gibi hissediyorum. Sıkılmışlık, bunalmışlık, bir kutlama yapma isteği falan bayağı fazla. Yaşam amacına yoğunlaş. Demek ki başkalarıyla uğraşmaktan o kadar sıkılmışsınız ki yani artık tek bir kişiye, tek bir işe, tek bir duruma yönelmek istiyorum diyorsunuz. Aynı anda çok işle mi uğraşıyorsunuz arkadaşlar? Herkesle bir uğraşıyorsunuz. Yaşam amacına yoğunlaş. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yoktur. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Şimdi arkadaşlarım, öncelikle bu videodasınız, değil mi? Niye bu videodayım? Demek ki benim bu videodan duymam gereken bir şeyler var. Belki videonun başında, belki videonun sonunda, belki bu kartta sadece duymanız gereken şeyler var. Bu bir. İkincisi, 1-7 Mayıs'ta karşınıza çıkacak kişiler, iş fırsatları, şöyle kenarda küçücük bir reklam görürsünüz, gözünüze takılır, tıklayın. Aman ya bana ne demeyin. Demek ki sizin için orada bir bereket, bir aşk, bir bolluk var. Karşına çıkan hiçbir şey tesadüf değil. Bunlar senin için ilahi mesajlar. Ne kadar güvenirsin bilemem. Ama bunlar senin gözüne gözüne çarpacak. Zaten tesadüf diye bir şey yoktur. Karşına çıkıyorsa mutlaka bir amacı vardır ve diyor ki yaşamını derinlemesine incele. Bu senin hayatına zarar veren insanları, parana, aşkına, kalbine, ruh sağlığına zarar veren insanlar varsa bunları bir kestirip atman gerekiyor. Aynı zamanda ne diyor? Neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Yani bir yerdesin demek ki daha iyisi benim hayatımda olabilir. Ya da ben niye bu insanlara dil döküyorum? Niye ben bunun için çabalıyorum? Bana bir getirisi yok. Bu aşkın bana bir getirisi yok. Demek ki sen yanlış yerde duruyorsun. Bazı konularda, bazı durumlarda belki daha iyi bir statüyü hak ediyorsun ama azıyla yetiniyorsun. Daha fazla çalışabilirsin, daha fazla para kazanabilirsin belki. Bunu kendin de biliyorsun. Belki daha popüler olmak istiyorsun, daha popüler olabilirsin ama durduğun yerler ya da çizdiğin çizgiler yanlış. Bir şeyleri değiştirmen gerekiyor diyor. Haydi bakalım bir bakalım. Şurada birazcık bir sıkıntı var. Gitsin diyelim. Şöyle bir fincanı size göstereyim. Vallahi karanlıkları, sıkıntıları yarmışsınız. Bakın bazen diyorum ya azıcık beklemeniz gerekebiliyor. Yolu açıyorsunuz ama hemen 1-7 Nisan'da açtım uçtum değil. Bakın burada resmen bir kürek var. Kürek ne demek? Her zaman ne diyorum? Bir şeyleri topraktan çıkarmak, üzerinizdeki ölü toprağını atmak ve aynı zamanda para demek. Siz direkt bireysel olarak yani diyebilirsiniz ki 60 yaşındayım bu saatten sonra ne parası diyebilirsiniz ama çoluğunuz çocuğunuz işe girebilir. Anne baba işe girebilir. Ya da siz direkt bir iş oluşturabilirsiniz kendinize. Yani para dediğim zaman aklınıza sosyal yardımlar, ailenin size kattığı manevi destekler vesaire, hani bunlar da aklınıza gelebilir. Şimdi hemen şu dipten başlayalım. Sanki korkmuş bir suratla beraber bir balonu boynuna bağlamış, boynu kıt diye gitmiş, yukarı çıkan birisi var. Yani böyle boynuna balon bağlamış biri var, görüyor musunuz? Ama uzaktan bakınca da kocaman şiş bir kafası olup iki tane gözü var. Gözünün bir tanesi daha büyük ve gözünden bir damla yaş geliyor. Şimdi ben size hemen bu kısmı yorumlayayım. Şurada da bir kuş var. Bakar mısınız? Gagası falan görünüyor. 3 yorum yapayım bu konuyla ilgili. Sadece dip kısımla ilgili. Birincisi arkadaşlarım, ağladığınız dönemler biraz daha bitiyor. Gözünüzden düşen düşene, yani Süpermen olsa toplayamaz. Gözünüzden düşen düşmüş olacak 1-7 Mayıs'ta. Bu hangi sebeple düşer bilemem ama çok iyi tanıdığınız insanlardan iyi bir kazık yiyebilirsiniz. Bu kadar sıkıntı varsa bakar mısınız şuranın kalınlığına? Şuranın kalınlığını görüyor musunuz? Yani birileri gözünüzden fena halde düşebilir. Bu sevgiliden tutun da anne, kayınvalide, işte eltiler, yani çok büyük gözümden düştü. Arkadaşınız bile olabilir, gözümden düştü. Yani sildim artık onu diyebileceğiniz ya da artık muhatap olmam diyeceğiniz durumlar gündemde olabilir. Bu bir. İkincisi arkadaşlarım, şöyle birisi sizi daha önceden üzdüyse şimdi kendi pişman olacak. Yani akıttığınız her bir damla gözyaşında boğulabilecek kıvama gelen bir kişi var. Karşı cinstir olabilir. Kendi cinsiniz, hem cinsiniz tabii ki olabilir. Çünkü bir cinsiyet yok. Sadece saçları kısa olarak görünüyor. Saçı kısa gibi göründüğünde erkek olabilir. Kısa saçlı bir kadın olabilir. Ya da türban kullanan bir hanımefendi olabilir. Neden olmasın? Hani bu şekilde bir kişi olarak görünüyor. Bir tanesi de kenarda bir kuş vardı. Bu sizin resmen anka kuşu gibi yeniden canlanacaktım derken yeni bir şeyleri alma telaşının hane içerisinde olduğundan bahsedebilirim. Bu birazcık canınızı sıkacak. Siz kendinize birazcık para ayırmışsınızdır. Kardeşler, bilmem kimler sizden o biriktirdiğiniz parayı bildikleri için isteyebilirler. Sizin kendinize ayırdığınız para işte onlara gidebilir. Sizden yardım istenebilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü birazcık akbaba gibi olmuş. Bunu istemeleri de yaklaşık ayın 4'ü falan.
Bunu söyleyeyim. 4'üne doğru birisi sizden para, yardım, işte şunu araştır, bunu bul, işte onu getir, bunu gezdir, bunu götür yapabilir. 4'üne doğru öyle söyleyeyim. Şimdi şuraya geliyoruz. Gözünde resmen ters K harfi çıkmış birisi var. Çevrenizde adında soyadında K, L, Z harfi olan bir kadın var mı? Erkeksiniz ya da kadınsınız fark etmez. Bu harfleri barındıran bir kişi varsa 1-7 Mayıs'ta bazı hareketleri, yani bir şey söylemeyeyim, belki oruçlusunuz. Hani oruçlu ağzımda şimdi konuşmayayım, bir şeyler vesaire diyebilirsiniz. Bazı hareketleri sizi çok sinir edecek, size zarar vermiyor ama böyle psikolojik olarak sizi ister istemez aşağıya çeken bir enerjisi var. Diyor ya zaten, neden burada olduğunu, neden o kişilerle arana hala bir çizgi koymuyorsun, niye hala yanında barındırıyorsun diye. Bu kişiyle ilgili bunu söylüyor. Birazcık insanları çıkartmanız gerekiyor. Çok fazla mı arkadaşınız var? Çok fazla insan mı var çevrenizde? Siz görüşüyorsunuz, görüşmüyorsunuz fark etmez ama çok fazla insan var. Bu kadar insan iyi demek değil. Onu söyleyeyim. Ve dediğim gibi şurada çok güzel bir kürek var. Kürek, kürekler dolusu para demektir. Tabii ki hepsi bu hafta diyemem. Çünkü üzerinde daha küçücük bir horoz var. Tavuk değil o. Baya baya horoz var. Evet, güzel geliyor ama birazcık sert geliyor. Tabii ki boğa burçları nazar olmazsa olur mu? Olmaz. Siz bunu nasıl attıracaksınız üstünüzden söyleyeyim. Hapşurma, nezle, boğaz ağrıları, ay gözüm kaşınıyor dersiniz, işte göz nezlesi, saman nezlesi, bahar alerjisi diyebilirsiniz. Ter olarak atabilirsiniz. Aynen burada damlacık mı? Evet, damlacıklar. Bu daha önce geldiğinde bardak kırma, bir şeyleri, sulu şeyleri devirme olarak söylemiştim. Vücutsal olarak ya da gündelik hayatınızda su, su ve benzeri işlerle alakalı nazar çekebilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Yani arabanızın su kaynatıyor, işte dumanlar çıkıyor, buhar çıkıyor bilmem ne. Hani böyle bile bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ne kadar sıkıntılı çıkmışsınız değil mi? 1-7'de para geliyor. Para geldiği anda zaten ne zaman para desek o zaman bir sıkıntı geliyor. Vallahi kendinize dikkat edin. Şu sıkıntı aksın gitsin artık. Ama para var. Onu söyleyeyim. Para var ve birilerini hayatından çıkarıyor. Bak bir şeyler geliyor. Bu hafta çok fazla aşk yok. Aşk için zaten yanlış hatırlamıyorsam ayın 15'inden sonrasını falan söylemiştik. Aynen öyle. Zaten çok da çıkmadı. Ya da hiç söylemedim hatırladığım kadarıyla. Hani bazı şeylerde evet aşıyorsunuz. Kendinizi aşıyorsunuz. Ama karşı taraf şimdi uzak duruyor. Siz yakınlaştıkça, istedikçe karşı taraf kendisini çekiyor şu aralar. O yüzden bu hafta biraz daha iş, para, eğitimim, güncel hayatım, etrafımdaki yılanlar, çıyanlar. Hani bir temizlik haftası aslında. Öyle söyleyeyim. Şurada da 1-5 rakamı var görüyorsun. Yani 1-5 değil, sadece bir tane 5 rakamım var. 5 rakamı için her zaman ne diyorum? Yarım bıraktığınız şeyleri bitirmek ya da tamamlamak olarak söyleyebiliriz. Bir şeyler çünkü yarım kalması size sadece zarar veriyor. O öylece orada duruyor. Eğer çok fazla eskiyi biriktiriyorsanız, eski anılar, eski eşyalar, aman bu burada dursun deyip böyle bir istifçilik yapıyorsanız bunu yapmayın. Bundan kurtulmanız gerekiyor. Ne dilediyseniz oluyor ama hemen yarın bugün değil. Dediğim gibi 1-7 Mart temizlik ve sağ elle aldığım paralar. İşte bana bir şey ödeyecekti, bana geri bir dönüş yapacaktı. Haneye bir geri dönüş olacaktı. Onlar şeklinde olabilir. Ama aşk vallahi görmedim 1-7'de. Çok fazla. Sadece zaten diyor ki hayatındaki insanları bir temizlik yapman lazım. Aşk adına söyleyeceğim üzgünüm hiçbir şey yok. Yani net olarak wow burada kesin %100 bir aşk var diyemem. Daha çok insanların yani böyle temizliği falan çıkmış. İkili ilişkiler var ama bu statü anlamında üst kademedeki insanlarla şu sıkıntıyı görüyor musunuz? Bunları atlatmak işte sizin elinizde. O yüzden diyorum kahvenin zaten amacı bu. Ne kadar yoğun bir fal ve ne diyor? Yaşam amacına yoğunlaş diyor. Ha dersin ki benim yaşam amacım sadece aşk. O zaman aşkına yoğunlaş. Ama aşk çıkmadı demek ki sizler için para, kim benim dostum, kim benim düşmanım, kim benim sağlığımı bozacak, psikolojimi bozacak hareketler yapıyor. Ha, psikolojinizi bozan kişi aşkla bir bağlantısı vardır. Diyor ki kendin için onu hayatından bir çıkartman gerekiyor. Belki yeniyi hayatınıza almak istiyorsunuz ama eskinin enerjisinden kurtulamadığınız için sürekli başınıza başka işler geliyor. O yüzden diyor ki birilerini hayatından çıkart. Kimi çıkartman gerektiğini çok iyi biliyorsun ama her deyince de zaten çıkaramazsın. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama böyle numarasını silebilirsin. Instagram'dan takibi bırakabilirsin. Birilerini çıkart ki yenilerine, yeni enerjilere ve yenilenmiş enerjilere yer açabil. Birazcık psikolojik olarak sıkıntılı gördüm ben sizi. Yorulmuş, sıkılmış. O yüzden yaşam amacına yoğunlaş. Kendine bak. Başkalarını boş ver. Diyor kartlar ve kartlar diyorum kart ve falınız size. Biraz daha temizlik vakti sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Vallahi daha güzel çıkmasını çok isterdim. Yorumlarda ne biçim fal demeyin. Ne varsa zaten göstererek sizlerle paylaşıyorum.
Zaten aylıkları mutlaka dinleyin diyorum ya. İşte aşk konuları biraz daha sizler için 10'undan 15'inden sonraki zamanlarda gündemde olacak. Çünkü sizin de aşka bakış açınız, aşk nedir, beni gerçekten seviyor mu gibi düşünceleriniz biraz daha o vakitten sonra gelecek. Aklımdaki kişi açılımı yaptığımda da zaten birazcık ileri tarihli durumlar çıkıyordu. Zaten aşk konusunu merak edenler için durum bu. İş konusunda da çalışanlarınıza, üst kademedeki kişilere dikkat etmeniz gerektiğinden, yani özet geçeyim. Hem de varsa sizinle problemi olan insanlara boş verin, silin gitsin, uğraşmayın dediğinden ve sadece kendi işinizi yapın. Başkalarının işini de üstlenmeyin. Herkes kendi görevini yapsın diyor falınız size. Zaten K harflerini, L harflerini vesaire vermiştim. O harflere dikkat ederseniz sizin için güzel bir hafta olacağını düşünüyorum. Aşk konusunda vallahi kusura bakmayın. Benim yapacağım bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.